Evet arkadaşlar, şu şekilde kahvaltımı da hazırladım. Şöyle e, soğan kavurması yaptım. Domatesli, e, patatesli sucuğu, yumurtayı çok sevdikleri için e, <laughs> neredeyse hep kahvaltı aynı ama dediğim gibi patatesli soğan, e, e, bir de yumurta zaten olmazsa olmazlar olduğu için arkadaşlar şu şekilde kahvaltım da hazır. Şimdi kahvaltıya oturacağız. Ekmeklerimi de getireyim, çayları, her şey hazır. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Vallahi bir gün ancak çıkabiliyorum. Kahvaltıdır, evi toparladık, lamba taktık. Ee, şimdi de gezmeye gidiyoruz hep beraber. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi Waterfront'a geldik. Şu şekilde Süleyman daha Delil'le oturuyor. Hı. Arkadaşlar şu karşı yer açılmamış, Tikos. Oraya bir oyun alanı geliyor arkadaşlar ama daha açılmamış.
Ne yiyeceğim başka? Kalsın baba.
He. <laughs> Yiğit, ne, ne işin var diye herhalde Yiğit. Hı.
Ben böyle bir şey bilmedim oğlum.
<laughs>
Çocukluğumu yaşıyorum seninle. Baba. İyi. Amca nerede? Benim amca. Orada. Baba.
Bakalım babası çıkarabilecek mi? Yok yok, getir.
Gitmiyor.
Gidiyor. Taş.
Hadi baba ya Allah de. Evet geldi.
Geldi mi? Bir tane devam yap.
Amigo.
Daha oluyor.
Tamam.
Hadi bak, o, o siyah da alabilirsin herhalde.
Ya Allah.
Bir çok gittin.
Bak bak.
Birazcık daha. Dur bekle.
Ben ayarlayayım.
Şu şeyi bence alırsın.
Şu siyahı alayım.
Hmm.
Amca gel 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 gel. Gel. Alta gel gel hop. Bırak. Lan oynatma oynatma. Alta in biraz.
Çok şey yaptı.
Yok tamam.
Ee.
Alta inecek.
Tamam dedim.
Aldı mı? Ee.
Ah
Düşer.
Al.
şayesi.
<laughs>
Şu, şu siyah alacağım.
Hadi al baba.
Mm-mm.
Müslüman.
<laughs> Evet, bizim erkekler de arkadaşlar trende şey çıkarmıyor uğraşıyorlar Yiğit'e. <laughs> Şu toplardan var biliyor musun? İçine oyuncak çıkıyor arkadaşlar. Yiğit iki tane aldı. Şimdi onlar uğraşıyor. Yiğit'e çıkarmak için. <laughs> Hı. Evet, bir tane çıkarmış arkadaşlar. Üç tane oldu şimdi toplam. Herhalde babası da çıkarıyor şu an galiba. <laughs> Uğraşıyorlar. Aa. <laughs> Altı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Biz şimdi nereye gidiyoruz Yiğit? Nereye? Müla mı? Yoksa Ice mı?
Ne ya?
Müla. Önce Müla'ya gitmek istiyor arkadaşlar. Süleyman'la yeni döndü yürüyor. Değil mi? Evet. Şimdi bakalım Müla'ya gidelim Yiğit. Biraz gezdirelim. Yemeğimi pişirmedim. Önce fırına attım. Ee, sonra pişireceğim arkadaşlar. Şimdi değil daha. Ee, sonradan hani pişireceğim gittiğimiz zaman. Şimdi bir gezelim. Birazcık gezelim. Her yerlerde indirim var, şey var ama e, şu an hiç gezdiğimiz için arkadaşlar misafirimiz var sonuçta. O yüzden de onu gezdiriyoruz. Aa, burada kapanmış. Kostümcü gitmiş. He, o da gitmiş. Burada Foot Locker. Hani böyle arkadaşlar. Hem gezek dedik hem şey. Yemeğim her şeyim hazır, sadece pişecek. Hepsini hazırladım, fırına koyduk. Ağzını da açık bıraktık. Dedik ki eve gidince altını açarım, pişer. Evet bak parfümler varmış.
Parfüm markalar. Ben o kadar gittim hiç dikkat etmedim.
Hmm. Gez gez. Nereye geldin? Bir de bu ara arkadaşlar hiç anaokuluna gitmedi, kalkmadı biliyor musunuz? <laughs> Mahsus uyanmadı. Aa.
<laughs> Gel. Şimdi biz geldik Milo'ya. Baba gel gelecek, tamam. Gel. Hadi bakalım. Ne istiyorsun? Onlar e, aşağıda geziyorlar. Dedim siz oraya gezin. Yiğit zaten hep belli oyuncak bakacağı için. Ben dedim siz hani.
Yok, sıkıntı var, bir şey yok.
Hmm. Evet arkadaşlar, dün Yiğit şöyle arabasını kırmıştı. Bir gün gitti aynısını aldı. Bir de şu bilgisayarı alıyor. Bunu.
Ben sana
Popcorn aldı, oyuncağını aldı. <laughs> Şimdi biz devam yürüyoruz. Değil mi? Biz de içecek falan aldık arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. Hı? Şöyle. Yiğit gel be anneciğim. Yiğit gel. Gel. Şöyle takılara gösterelim gel. Değil mi, neler varmış? Evet. Sen oturacak yer al. Ne? Das wär's da. Böyle bir sürü dondurmalarımızı aldık arkadaşlar. Evet, gördün. Hı? Buradan aşağı inemezsin oğlum. Şöyle göstereyim size. Bir Waterfront'un arkası su arkadaşlar bir de. Şu şekil. Gördüğünüz gibi Yiğit'i tutuyorum. Ne olur ne olmaz. Yiğit bakıyor şu an. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Hatta ben hemen ne yapıyorum? Ee, bir dakika, söylemiştim biliyorsunuz zaten tavuğumu hani fırınıma atmıştım. Pişirmemiştim daha, hemen size göstereyim de. Ben böyle soslamıştım, etmiştim her şeyini. Ben her zaman sıvı krema da kullanıyorum. Çok güzel oluyor tavukta. Bak tavsiye ederim. Ee, tavuk piştikten sonra da fırınımı da temizleyeceğim. <laughs> Hemen e, pilav yapacağım. E, hatta gözümü gözümü çıkartmadım bakın. Hemen pilav, salata, hmm, mezen falan vardı, onları çıkaracağım. Tavuğum da pişiyor. Çünkü dedim hem sosu iyicene çekmiş olsun. Hem de e, dedim daha iyi. Hani ne yalan söyleyeyim. E, dışarı çıkınca da arkadaşlar otomatikman zaten hiçbir şey yapamıyoruz hemen. E, dolaştık. E, çünkü benimle hiç çıkamadı. E, <laughs> hep evdeydim şu yemektir, şudur budur derken arkadaşlar anca oluyor gerçekten de. Anca oluyor. Bir gün de gezdik bayağı, saat şu an Altı. E, hatta arkadaşlar şunu da göstereyim. Bakın lambamı da yaktım. E, bu çok aydınlık ediyor. Gerçekten de böyle kocaman bir lamba bu. Çok büyük bir lamba. Böyle büyük, dedi ki yenge dedi. Sen dedi buraya dedi ayrıyeten ışınlandırmayı istiyorsun. Arkadaşlar gerçekten çok aydın oldu. Böyle büyük bir lamba bu. Ee, nasıl söyleyeyim, hemen paketine bakayım. Şöyle bir şey. Böyle büyük bir şey arkadaşlar. Çok büyük bir şey bu. Ee, on beş euro hatta. Ama aydınlık şeysiyle arkadaşlar çok iyi. Yani yalan söyleyemem. Çok güzel de aydınlık veriyor ve memnun kaldım. Hatta bana dedi yenge dedi bu bitince dedi bir daha aslında dedi mesela bunun dedi dışı hani, hani içi gözükenler oluyor ya, onu da alabilirsin dedi. Mesela dedi bu yetmiş beş watt dedi, yüzü de varmış. Ee, ve büyük. Çünkü onun annesinin evi de böyle karanlık olduğu için o da o şekil yapmış. Hani gerçekten de çok güzel. Ee, oturma odasına da lamba aldıydık. Onu da taktılar. Onu bakın şu şekilde. Bunu da e, Tom'dan aldık. Yani e, reklam değildir bu arada. Aynı Temu'dakinin fiyatı aynısı yirmi beş euro arkadaşlar. Farklı değil. Ve çok güzel de aydınlık yapıyor. Şimdi birazcık daha dışarı aydın olduğu için e, belli değil. Ama şu şekilde arkadaşlar bakın. Böyle karanlıkkene, bu da aydınlıkkene. Yani odam ışıldıyor. Öbür lambamda çok karanlık kalıyordu. Çok karanlık kalıyordu evim. Şimdi o yüzden biz onlar duvarımız biliyorsunuz bizim duvarlar tutmuyor arkadaşlar. Çok da uğraştık. O yüzden biz dışarı çıkarken geç çıktık. Ee, hatta ben düştüm diye de korkmuşum bir ara. Ama inşallah da düşmez diye tahmin ediyorum. Şöyle arada gelip bakıyorum Yiğit yürüdüğü için. O yüzden benim araya da onlardan alıp takacağız arkadaşlar. Yatak odasına, çocuk odasına, hep oturma odasındayken değişiklerinden alacağım. Onlardan takacağız. Ee, öyle söyleyeyim size. Çünkü nasıl diyeyim hani e, onlar aydınlık oluyor arkadaşlar, hani aydınlık olacağı için de o şekil hani e, kullanacağız. Çünkü iki birde ben hep ek e, şey açmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Tripod açmak zorunda kalıyorum. Hani tripodumu açmam lazım, ışık açmam lazım. Süleyman ne yazıyor? Hatta banyoma da ışık e, taktık arkadaşlar. Ama e, <laughs> dışarıda onu alacaktık aslında. Biz lamba alınacaktı içine. E, ama unuttuk. Şimdi Süleyman'la yeni onu almaya gitti. Dedi ki sen yemekler <laughs> hazırlayana kadar hani onu halle alalım dedi bari. Ben de dedim tamam. Ee, onlar onu almaya gitti arkadaşlar. Ondan sonra o lambam da takılsın, orasında aydınlık olacak. O yüzden Süleyman'la işte hepsini denedik arkadaşlar. Çünkü ayrıyeten hani hep şeyi açıp duruyordum ya. Şimdi pilavımı da yapmak zorundayım. Yani yani o yönden iyi oldu. Açıkça onu söyleyeyim size. Hani e, lambalarım iyi oldu. Yani e, Temu'dan sipariş etmeme gerek kalmadı. Çünkü Tom Baumarkt'ta da aynı fiyat. Bir de Temu'dan aldığın zaman zaten gönderme parası var arkadaşlar. Hani e, o yüzden de Temu'dan gerek kalmadı Allah ne yalan söyleyeyim. E, Temu'dan da almama gerek kalmadı. Çünkü e, Orada şey olunca açık ve net hani arkadaşlar orada nasıl olsa var. Ben yok biliyordum ama işte internette bakınca gördüm. Hani onu da söyleyeyim. Ee, yoksa görmeseydim Temu'dan alacaktım. Ama orada görünce arkadaşlar direktmen e, oradan aldım. O yüzden bir tane aldık çünkü denemek için hani nasıl aydınlık olacak mı olmayacak mı nasıl bir şey e, tam bilemediğimiz için hani tam şey yapamadık. O yüzden de bir tane aldıydık ama Süleyman dedi tamam dedi bunlar güzel dedi. Ee, onun için Oy, evet arkadaşlar ben koşturuyorum ya. <laughs> Ah ah işler biter mi biz bayanların işi bitmiyor bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten bitmiyor. Bir de bu arada benim tiramisum harika oldu. Hepsi bayıldı. Gerçekten de daha var, akşam yiyeceğiz. Ee, sütümü şuraya koyayım, yer yok. Ee, tadı harika oldu. Hepsi bayıldı. Gerçekten tiramisum hafif olmuş arkadaşlar. Ee, ağır değil. Yani onun için hani ben zaten tavsiye ediyorum. Ben mesela yaptığım şeyi beğenmezsem kimseye de tavsiye etmiyorum. Ee, bazen çünkü o yüzden ben fazla YouTube'dan böyle tarif ya da başkasının bir yaptığı tarifi fazla almıyorum. Böyle birkaç kere aldım arkadaşlar da olmuyor. Tutmuyor. Yani ya eksik yazıyorlar. Gerçekten de bazıları eksik yazıyor gibime geliyor bana. Ee, doğru düzgün yazmıyorlar. E, o da otomatikmen ne oluyor? O yazan değil yani. Onun için de hani <laughs> ha böyle arkadaşlar. Şimdi pilavı yapıyorum. Ha, yemeğe pişene kadar pilavım da demlenir. O da olur. Ondan sonra çay masamı hazırlarım. Öyle yaparım arkadaşlar. Şimdi ben bunları hemen hazırlayayım. Erkekler de acıktı artık. Yani böyle arkadaşlar. Artık akşam çayda görüşürüz. Vallahi evet arkadaşlar. <laughs> Günün sonuna geldik artık gerçekten de. Ee, biz şimdi ne yapıyoruz? Ben masamı serdim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Her şeyi hazırladım. Erkekler daha dışarıda çünkü. Ee, şöyle gece lambalarımı da yaktım. Ben ışıklarımı çok severim arkadaşlar. Akşamları çok güzel duruyor. Böyle hani ışıklı lambalı ben seviyorum. Çok güzel duruyor. Ee, hatta arada da var benim. Şöyle filmimizi de e, açacağım. Bakayım ne bakarız artık bilmiyorum ama e, ben bir şeyler açarım şimdi. Şöyle çerezlerimizi indirdim. Hani şu şekilde ışığımı da yakayım da bak size göstereyim arkadaşlar. Heh. İyi görmeniz için. Şöyle hepsini hazırladım. Bugün e, değişik sunum yaptım. Şu şekilde dediğim gibi ışıklarımı da hepsini açtım arkadaşlar. Geceleri güzel oluyor. Yiğit daha oturuyor. E, ben de film seçeceğim. Bakalım.
Neye bakacağız bilmiyorum ama reklam değildir tabii ki. Ee, Netflix'i açacağım arkadaşlar. Hani e, bir gün neler yaptık, bayağı yoruldum aslında. Lambamız da çok güzel duruyor bakın. Hani e, açmadım ama. Çünkü böyle karanlıkta <laughs> oturasım geldi. Vallahi ne yalan söyleyeyim. E, çünkü hani biraz keyif yapayım. E, sonra hani Yiğit inşallah uyursa arkadaşlar. Bakalım. Göreceğiz. Yarın neler yapacağız bakalım. E, bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, bugün dışarı çıktık ama yarın muhtemelen ben Yiğit'le evde olurum. Bir yere gitmem valla. E, hani otururuz. Yemek falan ne yapacağız? Bilmiyorum. Gerçekten insan şu e, bizim gerçekten şeyimiz dert. Hani yemek <laughs> sorunu herkeste var galiba. Bugün ne pişirsem, bugün ne yapsam. Hani e, gerçekten bilmiyoruz. Buna ben bakmıştım ama böyle şimdi oturun biraz hem videolarımı ayarlarım, editlerim, onları bir hallederim arkadaşlar. Ondan sonra izleyeceklerimi izlerim. Ee, çoğunu gerçekten bu ara arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Ee, sessizde izliyorum herkesi, biliyorsunuz yatılı misafirim var. O yüzden de hani sesini açıp dinleyemiyorum. Çünkü hem olmuyor yani, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü e, yatak topluyorum, yatak kaldırıyorum, yemek pişiriyorum. Hani evi e, hallediyorum bir yandan. E, ondan sonra hani e, Yiğit de var biliyorsunuz. Bir de hepsi erkek. <laughs> Hani bir bayan yok, onu söyleyeyim. Hani erkek olduğu için erkekler de daha farklı biliyorsunuz. Ee, o yüzden de hani hepsini ben yapıyorum. O yüzden genellikle ne yapıyorum? Herkesin videosu izlensin diye hemen açıyorum hepsini. Hani kimleri izleyeceksem, kimler varsa izlemedim, açıyorum. Ondan sonra da hani sessizde yorum yazabileceklerim zaten bazılarını da yazıyorum, söylüyorum da hani sessizde izliyorum, izlemede açık bırakıyorum diye. Çünkü gerçekten arkadaşlar şu an sesli izleyecek vaktim yok. Ee, bu hafta böyle çünkü pazartesi günü gidecek misafirimiz. Ee, anca böyle yapabiliyorum gerçekten de. Ee, kusuruma bakmayın, hani bu ara biraz böyle <laughs> olacak. Ama çok teşekkür ediyorum hepiniz anlayışınıza. Çünkü yatılı misafir bir de erkek olduğu zaman arkadaşlar e, hem farklı oluyor. Çünkü tek bayan benim. E, o yüzden de hepsi bana bakıyor. Ben hazırlıyorum e, haliyle. O yüzden de arkadaşlar yani böyle. Valla ben şimdi bakacağım. Neye baksam diye bakıyorum. O kadar çok filmler gelmiş. Bakalım, bunlara baktım.
Hani yeni filmler var mı diye bakıyorum. Onlara amaçla şeyde bakmam lazım. Başta yeni düşen filmlere. Yani böyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun bizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogda görüşmek üzere diyelim. Şöyle güzel de kapanışımızı yapalım. İnşallah yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.